Arkadaşlar bugün Freddy nasıl yüklenir, yani FNaF 1 nasıl yüklenir onu göstereceğim. Aha ben burada yükledim. Play Store'dan değil. Açıklamaya verdiğim linke gidiyoruz. İlk önce şöyle bir geçelim oraya. Böyle. Ben linki şuraya bir yapıştırayım. %100 virüssüz, merak etme.
Selamünaleyküm.
Buradan yüklüyoruz. Ben zaten önceden yükledim. Bir kere daha yüklememe gerek yok zaten. Şöyle istiyorsanız S dosya yöneticisinden, istiyorsanız da dosyalarından şey yapın.
Freddy nerede?
Yükleyeceğiz. Şimdi buradan download'ı bulacağız. Download nerede onu bilmiyorum. Aşağıda da burada. Tamam. Burada işte. Aha burada. Biz onu yükleyeceğiz. Şimdi bir dakika bekleyin. Hemen durdurayım videoyu. Tamam, devam ediyoruz.
Gezmeye gitmeyeceğim.
Şimdi buraya bastığımızda normalde böyle bir güvenlik ayarı falan çıkar.
Gideceğiz, gideceğiz, aynen gideceğiz. Yine mi iniyor pantolon lan?
Ayarlara basıyorsunuz bilmeyenler için. Bilinmeyen kaynaklar burada.
Sırtım niye iniyor lan?
Şu. Bunu açacaksınız. Ama bunu sonsuza dek kaldırmanın yolunu da öğreteyim.
Ha?
Ayarlara giriyoruz.
Bağlamalı zaten.
Ekran. Yok, ekran değil, ekran değil. Kilit ekranı ve güvenlik. Buradan aha burada bilinmeyen kaynaklar var. Zaten olmazsa da ayarlarda şuraya yazarsınız bilinmeyen kaynaklar. Zaten çıkıyor. Şimdi birazdan çıkar. Bakın buraya basıyorsunuz ve size gösteriyor şöyle. Bunu açın.
Kızlar odanızın güneşliğini çekin.
Evet, buradan sonra da zaten siz bunu tekrar yüklemeye çalıştığınızda onu sormayacaktır. Bakın yeni var tüm. Bu neyi bilmiyor ha. Güncelleme gerektiriyormuş. Güncelleme izni gerektirmiyor. Ha, gerektirmiyor. Sonra buradan yükle yapıyorsunuz. Zaten yükleniyor. Aç'a istiyorsanız basın, istiyorsanız basmayın. Önemli işleriniz varsa daha önceden. Sonra şuraya geçersiniz. Şuradan alır ve istediğiniz artık nereye varsa koyarsınız. Evet, bu kadar basitti oyun indirmek. FNAF 1 indirmek. Açıklama kısmında merak etmeyin, linki olacak. Görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın.